Selamünaleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Bugünkü dersimizde kimler var? Sadık, Melek, Fatih. Bizi dinliyor musunuz? Zeynep, Seher, Eyüp Ali ve Enes Ali burada mısınız? Çok güzel. Ve şimdi sizlerle ve diğer arkadaşlarımızla örneklerimizi çözeceğiz. Bugün sizlerle yeni bir harf tanıyacağız, biliyor musunuz? Azra ve Yusra, hangi harf sizce bu? Bakalım hangi harfmiş? Kuzey, sen biliyor musun? Aferin size. Hadi o zaman tahmin edelim. Bu harfimizin ismi mim harfi, değil mi? Üstündeki hareke geldiği zaman M diye okuyoruz. Altında hareke geldiği zaman mi diye okuyoruz. Ve ötre harekesi geldiği zaman da mü diye okuyorduk, değil mi? M, mi, mü. Sevde, şimdi sen söyle. M, mi, mü. Zümra ve Zeren, şimdi sıra sizde. Aferin size. Şimdi bu harfimizin tenvinli hallerini görelim, tamam mı? Tenvin nasıl oluyordu? Cezimli nunu içinde saklıyorduk, değil mi? Şimdi okuyalım. Men, min, mün. Men, min, mün. Aferin size. Meryem, şimdi sen tekrar et. Aferin size çocuklar. Evet çocuklar, şimdi bu kartımızın örneklerine geçelim. M ve men. M ve men. Ali Emir, şimdi sıra sende. Aferin sana. M, F, men. M, F, men. Ömer Asaf, şimdi sıra sende. Aferin sana. Mi, vi, min. Mi, vi, min. Yavuzhan, şimdi sıra sende. Aferin sana. Mi, bi, min. Mi, bi, min. Ahmet Hasan, şimdi senden alalım.
Aferin sana. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Mü, ü, mün. Mü, ü, mün. Tufan Berk, şimdi sıra sende. Aferin sana. Şimdi diğer örneğimize geçelim çocuklar. Bu kartımızın son örneği. Mü, vü, mün. Mü, vü, mün. Esma Nur, şimdi sen okur musun? Aferin size. Evet arkadaşlar, bu kartımızı da bitirdik. Anlamadığınız yer olursa başa alıp tekrar dinlemenizi tavsiye ediyorum, tamam mı? Unuttuğunuz harfler olursa videolarımın eski bölümlerini izleyebilirsiniz. Hadi şimdi biz diğer kartımıza geçelim. Nürdane, bizi dinliyorsun değil mi? Hümeyra, sen de dinliyor olmalısın. Evet çocuklar, bizi dinlediğinizi bildiğimiz için bizler de artık sizlere isimlerinizle hitap ediyoruz. Mutlu oldunuz mu? Hadi çok oyalanmayalım ve diğer kartımıza geçelim. Kulaklarımızı iyicene açalım ama. Mü, be, zi. Mü, be, zi. Hayrun Nisa, Eyüp Ensar, şimdi sizlerden dinleyeceğim. Aferin size. Fü, bi, min. Fü, bi, min. Ebrar ve Meryem, şimdi siz söyleyin. Aferin çocuklar size. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Ü, M, Y. Ü, M, Y. Semra ve Musab, şimdi sizden alacağım. Aferin size çocuklar. Şimdi diğer örneğimize geçiyoruz. Bü, mi, e. Bü, mi, e. Kerim ve Mehmet Ali. Şimdi siz söyleyin. Aferin size. Vi, ye, bün. Vi, ye, bün. Nazik, şimdi senden alalım. Aferin size. Yü, vi, min. Yü, vi, min. Egemen ve Mehmet Emir. Şimdi sizlerden alacağım.
Aferin size. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki Altın Harfler serisi videomuzda sizler de isminizi duymak istiyorsanız yorum kısmına mutlaka isminizi bırakın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bizleri desteklemek istiyorsanız abone olup paylaşarak ve beğen butonuna basarak bizleri destekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.